Hocam yaptığınız çok büyük haksızlık.
Kompozisyon yarışmasında birinci oldu. Ancak mutluluğu hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Adana'nın Kozan ilçesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü Öğretmenler Günü nedeniyle kompozisyon yarışması düzenledi. Yarışmanın birincisi İmam Hatip Lisesi öğrencisi 17 yaşındaki Tevhide Kütük oldu.
Olmaz, ağlama. Ağlama sen.
Yarışma birincisi Tevhide Kütük başarısına sevinemedi. Yüzlerce davetlinin izlediği törende ödülünü almak için çıktığı sahneden başörtülü olduğu gerekçesiyle indirildi.
Çıktım Kozan'ın dağına.
Sahneden indirilen başörtülü öğrenci soluğu yarışmayı düzenleyen İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Can Polat'ın yanında aldı.
Ama hocam bunu herkes biliyor.
Olmaz. Tamam, hadi geç yerine. Okul müdürünü.
Tevhide Kütük yaşadıklarına dayanamadı ve gözyaşlarına boğuldu. Öğretmenlerin genç kızı teselli çabaları da sonuç vermedi ve bir süre sonra salonu terk etti. Bu gelişme üzerine ödül törenini izlemeye gelen bir grup öğretmen ve davetli de salondan ayrıldı.